Merhaba dostlarım. Oto Klinik olarak bugünkü konumuz araçta, motorda gizli hararet nedir? Arkadaşlar bu ara bazı kişiler bu konuya takılmış sanırım. Hararet, hani hararetten birkaç video paylaştık. Peşine işte gizli hararet nedir? Herhalde ya yaşayanlar ya da yaşadığını düşünen arkadaşlar bu konuyla alakalı soru sormuşlar. Şimdi gizli hararet dediğimiz olay şu oluyor arkadaşlar. Adı üstünde gizli. Yani sizin hararet göstergenizde bir hararet söz konusu değil. Aracın çalışmasıyla alakalı o anlık genelde hani bir arıza büyüyene kadar bir çalışmayla alakalı bir sıkıntı söz konusu değil. Ama aracın bazı kısımlarında bir genelde şeyden olur. Antifriz yerine normal su kullanmaktan, pastan, korozyondan, bu tarz şeylerden olur bu durum. Aracın bazı kısımlarına suyun iletilmemesiyle alakalı bir durumdur. Araçta motor suyu arkadaşlar devamlı bir şey halindedir. Bir devir daim halindedir. Dolaşır, buradan geçer gider, termostat, motorun içi, LPG beyni, kaloriferiniz açıksa kalorifer, devir daim, tekrardan başlangıç noktasına, radyatör falan derken başlangıç noktasına kadar gelir. Gizli hararette genelde şu durumlar olur. Su buradan çıkar, termostattan geçer. Hani ne bileyim tüp beynine gitmez. Bu tarafta bir problem olur. Tıkanıklık olur. Pas yapmış olur. Korozyon olur. Hani bu tarz durumlar yaşanır. Su bu tarafa gitmez. Ondan sonra araçta sıkıntılar boy göstermeye başlar. İlk zaman hemen kendini göstermez. Çünkü hani bu birden tıkanacak diye bir şey yok. Yavaş yavaş tıkanır. Yavaş yavaş arıza kendini gösterir. Ondan sonra artık iyice bu tıkanıklık büyüdüğünde kendini belli eder ve sıkıntılar yaşanmaya başlar. Yani bu gizli hararet denilen olayın en kötü yanı, yani en kötü yanı demeyelim de yani anlaşılmamasının sebebi motorun içindeki kısımda herhangi bir sıkıntı olmaması. Yani bu yüzden de hararet göstergesinin normal göstermesi ve bu sebeple de sizin bir sorun olabileceğine işaret edilmiyor olmanızdır. Şeye gittiğiniz zaman bu konuyla alakalı bir tamir ya da motor ustasına ya da servise gittiğiniz zaman aracımda bu tarz sıkıntılar var. Adam bakacak, hararet yok, herhangi bir problem yok. Hararet olabileceğine, yani motorun suyuyla alakalı bir sıkıntı olabileceğine yönelmeyecektir ve bu sebeple arızayı bulması zorlaşacaktır arkadaşlar. Yani sonuçta bir hararet yoksa insan ilk etapta hararet yapabileceğini düşünmüyor. Şimdi aracınızın tüp beynine su gitmiyor. Ne yapıyor? Tüp beyni donuyor, bir şey yapıyor. Yani düzgün çalışmıyor araç. Haliyle ne oluyor arkadaşlar? Tüp beynine ya da gaz ayarına ya da ne bileyim gaz kesiciye, enjektörlere gibi şeylere yönelebiliyorlar. Ki yani bu işin normal seyri. Hani buzlanma yoksa eğer tüp beyninde kimse motorun suyuyla alakalı bir sıkıntı olduğunu düşünmez. Yani anlayacağınız üzere gizli hararetin mantığı bu dostlarım. Onun dışında hararet müşürünün bozulması gizli hararet anlamına gelmez. Hani bunu böyle bilen arkadaşlar da var. İşte hararet müşürü arızalanmış, fişi çıkmış ya da bir şey olmuş. Yani hararet müşürü ile ilgili bir sıkıntı var. Araç hararet doğru göstermiyor. Yani aracın harareti var ama hararet müşürü doğru gösteriyor. Yani harareti 90 gösteriyor. Ya da harareti arabanın 120, hararet müşürü 70 gösteriyor gibi durumlar. Bu gizli hararet değil. Bu bir arızadır. Hararet müşürü arızasıdır. Değişti mi düzelir. Ama gizli hararet dediğimiz olayda farklı noktalara bu suyun iletilememesi ve bununla istinaden araçta bazı arızaların boy göstermesidir arkadaşlar. Gizli hararet dediğimiz olay budur. Bu konuyla alakalı sormak istediğiniz, bilmek istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler dostlarım.